Pardon abi. Heyecan.
Basınla emniyet ortak.
Albay Cengiz Akçay. Sayın Valim, değerli protokol ve katılımcılar, Doğa Dostu Jandarma Teşkilatı'nın 175. kuruluş yıl dönümü kapsamında güzel şehrimizin yeşilliğine katkı sağlayacak olan Jandarma Hatıra Ormanı'na ağaç dikme faaliyetine hoş geldiniz. Tarihi şan ve şerefle dolu olan Jandarma Teşkilatımız, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası olarak devletimizin temel yapı taşlarından birini oluşturmuş, güzel yurdumuzun her köşesinde devletin kudret ve adaletini, şefkat ve merhametini ve temsil görevini 175 yıldır büyük bir başarıyla yerine getirmiştir.
Biz de aynı jandarma gibi 175 yıllık köklü gelenekleri olan bir kurumuz Orman Genel Müdürlüğü olarak. Biz de naçizane komutanımıza bir hediye vermek istiyoruz. Bu duyarlılığı gösterdiği için bir kabul et buyurursa teşekkür ederim.
Biraz daha ortaya çekelim.
Abicim.
Sen bir kenara gel abi. Pardon abi, pardon abi.
Allah Allah.
Can suyu ver, bardak bir şey gelsin, ibrik gelsene bir tane.
İbriklerden.
Müdürüm bu tarafa alabilir misin?